Tabii kelamımıza başlamadan önce bir Müslüman olarak iyiliği sadece kendi mahallemizde değil de dünyanın tüm bölgelerinde yaymamız gerektiği kanaatindeyim. Çünkü dinimiz iyilik dini. Ondan ötürü de buradan Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Gazze'de, dünyanın çeşitli bölgelerinde zulme uğrayan, zulüm gören Müslüman kardeşlerimize de selam olsun. Acılarını yüreğimizde hissettiğimizi bir kez daha buradan söylemiş olalım. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı, iyilikle alakalı aslında öncelikle onun zıttı olan kötülüğün bertaraf edilmesi gerektiğini bizlere söylüyor. Tabii ki de iyilik de yapacağız. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kötülük gördüğünüzde onu elinizle düzeltin. Ona da gücünüz yetmezse dilinizle düzeltin. Ona da gücünüz yetmezse kalbinizle buğz edin ki bu imanın en zayıf noktasıdır diyerek bizlere aslında bir reçete veriyor. Bu reçeteyi bir Müslüman olarak kötülüğü önce kapattıktan sonra iyiliği gün yüzüne çıkartmanın gerektiğini öne çıkartmak gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gene bir hadisinde de şöyle bizlere bir reçete veriyor. Müminler bir organın azaları gibidir. Bir aza hastalıklı olduğu zaman diğer uzuvlar, diğer azalar o hastalığı hisseder. Vücuttan öncelikle bu azaları iyileştirdikten sonra iyiliğin daha çok ön plana çıktığını görürüz Cem Bey.
Hı hı.
Tabii kültürümüzde gene bu bahsettiğiniz davuldur.
Doğru.
Biz gençliğimizde de tabii bizler de genciz fakat davul sesleriyle uyanıyorduk eskiden. Tabii telefonlarımız, yeni çıkan cihazlarımız bunlar yoktu. Fakat bu davullar gerçekten kültürümüzde, Ramazanımızda çok önemli bir yer arz ediyor. Bu kültürümüzde aslında bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii ki de saatimizi de kuruyoruz, alarmımızı da kuruyoruz. Fakat bu kültürümüzü ön plana çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum Cem Bey.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Alakalı kültürümüzdeki bu e, Ramazan'ın tesiriyle alakalı teravihler geliyor aklıma.
Yani.
Teravihte bizler namaz kıldırırken arka taraftan çocukların sesleri, tabii bazı e, amcalarımız o konuda birazcık rahatsızlık duysalar da biz onları seviyoruz.
Hı hı.
Onların camilere gelmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü artık gençlerimizin camilerde olmaları zaten gerekiyor ki yani bu konuda e, sadece yaşlıların olan bir mekanı değil camiler.
Tabii.
Camiler gençlerin de mekanıdır.
Kesinlikle öyle.
Yani bu konuda e, bir diğer aklıma gelen şey de pide kuyrukları. Geçen gün bir abimiz, hocam diyor, keşke diyor şu pide on iki ay boyunca çıksa. O, o, o abimize şu şeyi söyledim. Dedim ki abicim dedim belki dedim on iki ay boyunca çıksa bu bereketi alamayız.
Doğru.
Çünkü bir ay o Ramazan'ın o bereketiyle hem o pide kuyrukları, o pidenin lezzeti yani e, o bereketle bereketleniyor. on iki ay boyunca olursa belki onun kıymetini anlayamayabiliriz.
Doğru. Doğru.
İle beraber tabii.
Tabii bir e, kek bir meyve suyuyla tabii ki de bu iş e, kotarılmaz. Onlara tabii çeşitli hediyeler de veriyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yaz Kur'an kurslarında.
Korkarım yakında waffle, milkshake falan isteyecekler diye korkuyorum. <laughs> Cami çıkışlarında.
Gençlerimize feda olsun. Eğer e, camiye böyle böyle alışacaklarsa biz yapmaya tabii ki de dünden razıyız.
Ne güzel. Ne güzel. Keşke herkes sizin gibi böyle düşünceli olsa değil mi? Yani çocuklarımızı teşvik amaçlı hakikaten hani Ali Ağa'da kıymetli hocalarımız da hani o teşvik amaçlı, hani ben nükte yapıyorum, espri yapıyorum ama bununla alışacaklarsa biz waffle da veririz, milkshake de veririz.
Evet.
Artık ne gerekiyorsa çocuklarımıza verebiliriz diyor.
Kesinlikle.
Bu çok güzel bir yaklaşım.
Cem Bey şöyle, e, tabii biz değerli müftümüze göre birazcık daha genç kaldığımız için ve genç hocalar olduğumuz için o çocukların yerinde biz de vardık.
Evet.
Bundan on beş yirmi yıl önce biz de o çocukların yerindeydik. Şu anda imam olduk.
Tabii.
Şu anda o kürsüye geçtik. Yani o çocuklarımızı hor görmemek lazım. Çocuk çocukluğunu yapar. Çocuktan olgunluk beklemek aslında yanlıştır. Çocukken çocukluğunu yapacak ki olgunlaştığında çocukluk yaptığını anlasın. Biz şimdi bir imam olarak çocukken yaptığımızı hatırlıyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Fakat onun yani bir basit bir hafif bir şey kaldığını düşünüyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet. İmam olduktan sonra işin kıymetini anlıyoruz. Tabii değerli cemaatimiz de, yaşlılarımız da, onların torunları da geliyorlar camimize.
Hı hı.
Onlar çok merhametliler onlara karşı.
Evet.
Diğer e, cemaatimizin çocuklarına da aynı merhameti onlardan bekliyoruz tabii ki.
Peki sizin süreç nasıl oldu hocam? Hani bir örnek olarak da anlatalım istiyorum. Hem gençsiniz, e, genç bir İmam Hatip, hani e, kıymetli e, çocuklarımızla da alakalı e, çok güzel değerlendirmeleriniz oldu.
Evet. Evet.
Mesela e, sizdeki o duygu e, nereden sonra tam manasıyla siz bunu hissettiniz ve bu yönde ilerlemeye karar verdiniz? E, akabinde e, çocuklarımızla ilgili hani e, gerçekten, hani yaşınız kaçtı hocam?
yirmi yedi yaşındayım.
yirmi yedi yaşındasınız. Yani hakikaten genç bir yaş ve hani bundan sonraki süreçte de gençlerin önünü bu noktada açabilmek ve gençlere iyi bir teşvik yapabilmek için ben bu soruyu e, soruyorum, nasıl geliştiğine ilişkin.
Kesinlikle. Cem Bey, tabii bu süreç ufak çocukluktan başlıyor. Camideki, teravihteki arkada şımaran çocuklardan.
İşte anlattığımız hep konulardan başlıyor değil mi Sayın Müftüm?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani.
O arkada şımaran çocuklardan bir tanesi de bendenizim. Ee, tabii namazda e, o şımara, şımaran çocuklar kesinlikle
Hangimiz şımarmadık hocam? Yani meyve suyu kek için gittiğimi hatırlıyorum kaç defa teraviye.
mahallede o kadar şımarığa çıkmıştı ki bizim adımız e, İmam Hatip Lisesi'ni okuduk, sonrasında İlahiyat Fakültesini okurken eski mahallemize gittik, taşınmıştık.
Hı hı.
Eski mahallemize gittik, orada bir tane teyze beni gördü. Dedi ki sen ne yapıyorsun? Dedim ki teyze İlahiyat Fakültesini okuyorum, gidip geliyorum işte. Dedi ki o şımaran çocuk sen misin? Sen nasıl İlahiyat Fakültesi okursun dedi bana. Yani mahallede öyle bir...
Sen misin öyle diyen, ben imam olacağım dediniz.
Ben de <laughs> o teyzemizle, yani teyze rahmetli oldu.
<laughs> Yaşıyorsa, izliyorsa da selam olsun.
Allah rahmet eylesin kendisi.
Rahmetli mi oldu? Mekanı cennet
Mekanı cennet
Allah rahmet
olsun efendim.
olsun inşallah.
eylesin inşallah.
Kendisini de çok severdik. Tabii çocuktuk, şımarıyorduk. Kur'an kursundan başlıyor aslında bizim.
Camilerimizdeki Kur'an kursundan.
Hı hı. Mesela bak Kur'an kursları da bu noktada bir başlangıçtır değil mi?
Evet. Yaz Kur'an kurslarında
Yani
Kesinlikle,
kesinlikle,
çocuklarımızın,
kesinlikle.
kesinlikle.
gençlerimizin iyi yetişebilmesi noktasında.
Orada çocuklarımızı tutabilirsek tutuyoruz. Sonrasında maalesef çok zor oluyor Cem Bey. Kur'an, Kur'an kurslarımızda güzel bir eğitim verdikten sonra tabii ki de dört dörtlük, yani yüzde yüz şekilde çocuğun alabileceği bir şekilde değil. Çünkü çocuğun kapasitesi belli. Çocuğumuzun alabileceği kadarıyla ben mesela Kur'an kursundan alabileceğimi aldım. İmam Hatip Lisesi'ne geçtim. İmam Hatip Lisesi'ni bitirdik. İlahiyat Fakültesi. İlahiyat Fakültesinden sonra benim bir öğretmenlik şeyim var.
Hı hı.
beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar tüm öğrencilerle öğrencilerin derslerine girme.
Şimdi bu alanda mı öğretmeniniz var?
Din kültürü, ahlak bilgisi.
Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Evet, oradan imamlığa geçmiş bulundum.
Evet.
Tabii gençlerimiz, yani evet biz on beş yirmi yıl önceki gençliğimizle şu andaki Z kuşağı dediğimiz gençliğimiz çok farklı.
Çok farklı.
Tabii bizler camilerde...
Hocam on beş yirmi yıl önce deyince siz de altmış yaşında gibi konuşuyorsunuz.
Ya.
Estağfurullah, evet.
<laughs> altmış yaş, on beş yıl bizim zamanımıza diye başlayacak hocam şimdi.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi bize Kur'an kurslarında dondurma ikram edildiği zaman biz çok sevinirdik. E şu anda çocuklara dondurma ikram ettiğimiz zaman hocam hangi marka diye soruyorlar.
Tabii.
Hocam kekin markası ne, kaliteli mi diye soruyorlar. Tabii biz artık işi teknoloji boyutuna çevirdik.
Evet.
Saatler almaya başladık. İşte çeşitli çeşitli e, çocukları çekebileceğimiz şeyler yapmaya başladık. Çocuklarımızı ufakken camilere nasıl çekebilirsek ileride öyle bir izlenim bırakıyoruz.
Doğru.
Yani yanlış bir e, çocuklarımıza yanlış bir örnekleme olursak şayet o yaşlı amcalarımız mesela bir çocuğa kızsa ve o çocuk bir daha camiye gelmezse bunun vebali de üzerimize büyük olur.
Kesinlikle öyle.
Dikkat etmek lazım bu konularda Cem Bey. Tabii bizler gençleri, Z kuşağını birazcık daha değerli müftümüze göre hani birazcık daha genç olduğumuz için biraz daha fazla anlayabilen insanlarız.
Estağfurullah.
Yani o konuda camilerimizde
Sayın Müftümün hakkını yemeyin. İki yıl önce de yayın yapmıştık kendisiyle. <laughs> Ee, iki yıl sonra yine beraber karşılaştık, beraber yayındayız.
evet kesinlikle
Gençleşmiş iki yılda. Hatta programımızın başında şunu söylüyorum.
Estağfurullah.
evet
Hocam önce nasıl genç kaldığınızı mı anlatsanız acaba?
Allah razı olsun.
Feyz alırız en azından diye.
kesinlikle
Allah razı olsun.
Hakikaten genç bir müftünüz var.
Rabbim neslimizin imanına sahip çıkabilmeyi bize nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.
Bu çok önemli bir şey.
amin inşallah.
Hani bahsediyoruz, hocam da bahsediyor. Aslında camiye getirmek, camide tutmak, ödülü vermek, bütün uğraşımız, niyetimiz, gayemiz ona bizim güzel değerlerimizi, güzel hasletlerimizi, iyi yönümüzü göstermek.
Kesinlikle. Evet.
Temamız olduğu için tabii toplumumuzda bazı insanlarımızın kafasına da şu soru gelebilir. Ben iyilik yapıyorum ama bana hep kötülük yapıyorlar.
Evet.
Hep kötülük görüyorum. Bununla alakalı bir inelim bakalım. Peygamberimiz Efe- Peygamber Efendimiz döneminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcalarına karşı tebliğ vazifesini yaparken e, kırmızı halı serip tabiri caizse buyur E, ya Muhammed baş köşeye otur da seni dinleyelim mi dediler? Yoksa taşladılar mı? Yoksa yoluna dikenler mi attılar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taşlandığı halde tekrardan gidip tebliğ etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kötülük gördüğü halde tekrardan gidip iyilik etmeye çalıştı.
Hı hı.
Defalarca, defalarca, defalarca. Tabii bizler şöyle,
Ama günümüzde, günümüzde ne yazık ki kötülük gören hiç kimse iyilik yapmaz o kişiye.
maalesef
Kesinlikle.
toplumumuzda şöyle bir e, inanç oluşmaya başladı. Selam verdim, selamımı almadı, ben buna bir daha selam vermeyeceğim gibi.
Gibi. Evet.
En basitinden. Tabii e, toplumumuzda çok güzel bir e, atasözü var. İyilik yap, denize at. Dost bilmezse Halık bilir diye. Tabii biz bunları bazen unutabiliyoruz. Dünyevi e, meşgalelerden ötürü, insani, e, nefsani durumlardan ötürü bunları unutabiliyoruz.
Tabii.
Hazreti Musa'nın şu hikayesini de anlatmak isterim.
Buyurun.
Bununla alakalı. Hazreti Musa bir gün bir köpek görüyor. Ayağına bir diken batmış. Köpek ciyaklayıp duruyor. Etrafında birkaç kişi de Hazreti Musa'nın iyilik yapacağını görerek diyor ki, ey Musa gitme, o köpek seni ısırır. Hazreti Musa tabii onları dinlemiyor. Köpeğin yanına varıyor. Ayağındaki dikeni çıkartırken köpek Hazreti Musa'yı ısırıyor. Tabii etrafındakiler mağrurlu bir şekilde, ey Musa biz sana demedik mi o köpek ısırır, bak ısırdı diyor. Hazreti Musa'nın çok güzel bir sözü vardır. O köpekti, köpekliğini yaptı, ben de insandım, insanlığımı yaptım. Bizler bu hikayeden almamız gereken o kadar ibretlik şeyler vardır ki, şiar almamız gereken noktalar vardır. İyilik yaparken mükafatını yalnız ve yalnız Allah'tan beklemek. Evet. Menfaatperest bir din anlayışı yok bizim İslam dinimizde. Farklı dinlerde olabilir. Onlar birazcık pragmatist, ondan sonra menfaatperest davran- davranış sergileyebilir. Fakat bizlerde Allah'a bırakmak var. Yaptığımız iyiliklerin karşılığını Allah'tan beklemek var. Yani biz bir yaşlıyı karşıdan karşıya geçirdiğimiz zaman hadi bakalım bana para ver mi deriz. Onu Allah'a bırakırız. Allah'ın mükafatına bırakırız. Ve Allah'ın mükafatının da çok geniş olduğunu biliriz. Dinimiz o kadar iyilik bir dinidir ki bu hikayelerden böyle böyle ibret almamız gereken önemli hususlar. Tabii müftümüze katkı sağlamak babında kable rafik ba'de tarik, önce arkadaş sonra yol denmiş.
Buyurun.
Fıtrat dini dediğimiz zaman İslam dinindeki fıtrat dininde İbn Tüfeil diye bir İslam filozofu var. İbn Tüfeil'in Hay bin Yakzan diye bir e, kitabı var, romanı var.
Hı hı.
O kitabında sağlam kalmış bir fıtratın, tertemiz, hiç kötülük bulaşmamış, Kur'an'ın tabiriyle e, fesat yeryüzünde ve denizde insanlar vasıtasıyla çıktığını bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de. Mana itibariyle mealinde. Şimdi Hay bin Yakzan adlı romanında İbn-i Tüfeil şunu bahsediyor. Tertemiz kalmış bir fıtrat Allah'ı çok temiz bir şekilde bulabilir. Şu anda insanlarımızın kafalarında tabii gene gençliğe çekeceğiz bu konuları. Z kuşağımızın kafalarında çeşitli sorular olmuş olabilir. Fakat onların hepsi kirlenmiş bir zihnin ürünü olduğundan dolayı. Yani fıtrat dini dediğimizde temiz kalmış bir fıtratın orada şöyle bir bahsi var. Bir adaya bir bebek düşer. Bebek bir ırmağa bırakılır. O ırmaktan bir adaya düşer. O e, bebeği bir ceylan yetiştirir. Bebek büyüdüğü zaman kargaları görür, kuşları görür, haşeratları görür, böcekleri görür. Onlarla aralarındaki bağları kurar. Karga öldüğü zaman nasıl olması gerektiğini anlar. Nasıl gömülmesi gerektiğini anlar. Bitkileri görür. Bitkiler doğar, büyür ve kurur. Sonra ilkbahar geldiğinde tekrardan yeşerir. Demek ki buradan ölümü hatırlar, ölümü bilir.
Hı hı.
Buradan temiz bir fıtratın direkt Allah'a ulaşabileceğini söyler. Sonrasında o adadan Hay bin Yakzan o adadan çıktığı zaman karşı tarafta da bilgili filozoflar varmış. İkisi bir araya gelirler. Yani bir fıtrat, temiz bir fıtrat ve bilgili, yani alim diyebileceğimiz alimlerle bir araya gelir.
Hı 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 hı.
İkisinin de inandık, inandığı Allah, ikisinin de inandığı Tanrı aynı Tanrı çıkıyor. Yani buradan şunu anlamak lazım.
Ya bakar mısınız? Evet.
Fıtrata indiğimiz zaman her şeyin doğruluğunu teyit etmiş oluruz. Fakat biz fıtratı bozduğumuz zaman, fıtratı tağyir ettiğimiz zaman bu kötülüklerin ardı arkası maalesef ki toplumumuzda kesilmez.
Kesinlikle öyle.
Sezai Karakoç'un da şu e, sözü çok önemlidir. Kötülükleri bitiremeyiz belki fakat iyilikleri çoğaltabiliriz. Bizim de ne yapmamız gerekir reçete? İyilik.
İyilik.
İyilik de Kur'an-ı Kerim'e yakın olmak. Kendimiz toplum olarak, insan olarak Kur'an-ı Kerim'den ne kadar uzaklaşırsak kötülüğe o denli batıyoruz. Bizim reçetemiz Kur'an-ı Kerim'de.
Evet. Buyurun hocam.
Ramazan'da şöyle alimlerimiz şöyle şeyler söylerler. Ramazan, Ramazan bittiğinde başlar. Namaz camiden, namazdan çıkıldığında başlar. Yani bu şiarla aslında ibadetlerimizi yapsak o kadar lezzet alırız ki.
Kesinlikle öyle.
Yani menf- de- dedik ya, İslam dini menfaatperest bir anlayışta e, sahip değil. Yani pragmatist, evet, yani bizler faydacı bir e, şeyimiz, yönümüz de var. Ama ve lakin ibadetlerimizi riyakar boyutta, yani karşılığını umarak, insanların ellerine bakarak böyle yaşamamamız gerekir demek.
Peki efendim usulü. Buyurun.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiği toplumda ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diye bir hadis-i şerifi var. Efendimiz burada güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Demek ki bir eksiklik var, noksanlık var. Yani tamamıyla bir ahlaksızlıktan ziyade ahlak noksanlığı olan bir topluma geliyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada toplumda ilga ettiği şeyler oluyor. İbka